Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Crazy Robo Bird oynayacağız. Ve yanımda da kuzenim Adem var. Merhaba Adem.
Ve 5 dakika 5 dakika oynayacağız. Ve
Ölene kadar. Öldüğümde video bitecek.
evet.
Ve şimdi buradan yeni bir dünya oluşturuyoruz.
Seed, tohum ya da seed yapmayacağız.
Evet. Robot yazıp başlıyoruz. Evet.
Oluştur dedik ve oluyor.
Bu videoya her gelen like'da Adem'e bir tokat atıyoruz.
Hayır.
Evet.
Bir ve bir abone de Din abime bir tokat atıyoruz.
Evet.
<laughs>
Eğer hemen açılırsa başlayabiliriz. Evet, başladık. Ne oluyor lan? Evet. Başlayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü oyun kapandı.
Tövbe tövbe.
Aha. Oyuna devam et. Evet. Çölün ortasına doğru.
Çok kötü bir yerde doğduk.
Bayağı kötü bir yerde doğduk.
Hiç ağaç yok. Aslında
Ve normal modda oynadığımıza göre, oynadığımıza rağmen açlık sınırımız çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Yani o kadar kısa sürede bitiyor ki anlatamam size.
evet arkadaşlar, ilk amacımız ağaç kırmak. Daha ne olacak? Ama inşallah böyle bulur.
Evet, boşuna robot yazmadım.
Gelişim daha kolay yapılıyor.
Hı. Ağacımızı kırıyoruz. Ve tavşanlar bize bakıyor. Gabak tavşanlar. Evet. İki ağaç, iki odunumuz var.
Mesela yerden bakabiliyoruz 5 dakika olunca. 5 dakika sonra ben de.
Evet. Ve bu videoyu 15 dakika boyunca çekmeyi düşünüyorum.
Ama ben 20 dakika istiyorum.
Evet. 20 dakika olunca tabii sana geliyor. Değil mi lan?
Hı hı.
Şapko. Şu an kırmızı. Ve de kırmızı.
Bakalım kaç dakika.
Adem, duyduğuma göre Minecraft'la ilgili çok bilgim varmış. Doğru mu?
Kim söyledi?
Ben.
<laughs> Evet.
Hayır.
Kaç dakika olmuş?
Daha 3 dakika var. Oo, maden.
Şimdi oha.
Demir.
Ama önce crafting table yapıp
Evet, crafting table.
Evet arkadaşlar, artık devam edebiliriz ama oyun kapandığı için şu anlık devam edemiyoruz. Gel Adem, sana taş bir kağıt makas vereyim. Bu ne oğlum?
Bu
Ha, tamam. Tamam şimdi.
gece olursa çok kötü olacak. Koyun öldürmem işte. Öldürmemi.
Sen bir daha konuşma.
Çubuk yapmalıyız.
Allah Allah. Ciddi misin?
Acil tahta bulun. Keşke onları yapmasaydım.
Of. Ya bu ne? He, şeyimiz bitmiş. Bir kılıç.
Kazma yaptık mı?
Kılıç.
Kazma yaptık mı?
Tamam. Ne bileyim ben. <coughs> Kazmayı yapacağız.
Yapalım.
Arkadaşlar oyun durup neyse, ben konuşmayı unuttum. Neyse, her şeyimizi yaptık. Şimdi
Evet arkadaşlar, son 4. dakikadayız.
ya bir de sayıyor arkada ya. Arkadaşlar siz bu gabağa takmayın. Oynamak için canını bile verir.
Kim demiş arkadaşlar? Öyle bir şey yok.
Adem sen de bir teklifi bulunacak. 5 dakika geçmeyene kadar, geçene kadar şöyle bir şey, tahtadan bir şeyler yapsam olur mu? İlk önce çubuk. Çubuk nerede?
Var ya.
Ha tamam. Ha ana. Neyse bir şey olmaz. Taş kazma. Tamam.
Yeter bu kadar.
Dur şu demiri alayım bari. Abi demiri alayım. Yes. Demir. Demir külçesi. Gaz. Anladım. Şu kömürleri de alayım adam.
Tamam.
Kömürler nerede? Az önce burada kömür yok muydu arkadaşlar?
Hayır.
Ha evet burada. Tövbe tövbe. Bu ne oğlum? Garip bir şey.
Evet arkadaşlar.
Doğru sen de bir dakika. Dur al bakalım.
Hemen şimdi şunu atalım.
Atma lan.
Neden?
Atma. İhtiyacım var benim.
Doğru ya. Fırında yakarız.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi şunu asla görmedim mi?
Bunlar bana mı geliyor? Oraya gitmeyeceğim, tehlikeli.
Yok babaannene geliyor abi.
Gel kardeşim. Ben çok güçlüyüm. Gel. Gel lan, haydi lan. Sanki.
Oğlum geliyor.
Ha, sanki vuramayacağım. Dur alalım. Yes, fakiriz. <laughs>
Ve yiyeceğimiz yok arkadaşlar. Ve yavaş yavaş açlığımız gelmeye başladı. Nereye bakıyor ya?
Dürbün yapar.
Onun için kristal ya gerekiyor abi.
Onları buluruz. Onlar sıcak. Yok. Nerede lan? Bir yerlerde oluşuyor ama nerede oluştuklarını.
Suriyeli.
Şunu asla görmedim mi? Bunlar bana mı geliyor? Oraya gitmeyeceğim, tehlikeli.
Yok babaannene geliyor abi.
Gel kardeşim. Ben çok güçlüyüm. Gel. Gel lan, haydi lan. Sanki.
Oğlum geliyor.
Ha, sanki vuramayacağım. Dur alalım. Yes, fakiriz. <laughs>
Ve yiyeceğimiz yok arkadaşlar. Ve yavaş yavaş açlığımız gelmeye başladı. Nereye bakıyor ya?
Dürbün yapar.
Onun için kristal ya gerekiyor abi.
Onları buluruz. Onlar sıcak. Yok. Nerede lan? Bir yerlerde oluşuyor ama nerede oluştuklarını.
Suriyeli. Bak nerede oluştuklarını bilmediğin halde neden?
Ben biliyorum. İsmini bilmiyorum ama. Oha arkadaşlar, ben bunu bundan kaçıncı kez görmüşümdür bilmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kısa ve şeyin sonunda aramıza yeni birisi katıldı. Onun adı Yusuf Kısacık. Şu anda kapıda geliyor. Gel Yusuf için.
Gel.
Gel. Gel bakalım.
Sesini de duysunlar. Konuş. Merhaba.
Evet merhaba. Aa, yeni bir kişi daha katıldı.
Evet, sesinizi duyalım.
Merhaba.
Merhabalar. Bu da Hamza Kısacık. Yusuf'un abisi.
Her bir yorum atarsanız Yusuf'u bir tokat. <laughs>
Her paylaştığımızda da Hamza'ya bir top.
Ne bakıyorsun lan birader?
Madem artık 4 kişiyiz, şöyle bir şey yapabiliriz. Adem'den sonra Yusuf, Yusuf'tan sonra da Hamza oynayacak.
Sen?
Ve bu da 5 dakika 5 dakika sürecek. Sonra da video bitecek zaten.
Evet arkadaşlar, inşallah bir tane köy buluruz.
Sen video mu kurdun sen? Sen video mu kurdun sen?
Evet.
Abartma.
Büyümüş de YouTuber olmuş hele. Kaç abonem var?
Hı?
Kaç abonem var?
Kaçma. 12.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar daha çok abone olun. 1 milyon aboneye ulaşalım.
Evet.
Ulaşırsak Ceyhun'a döveceğiz.
Son 2 dakikan var Adem. 2 dakikada bir şeyler yap en azından. Sonradan da Yusuf'a geçiyor telefon.
Evet, şimdi Adem burada kesin ölecek eminim.
Nerede o?
Ha, nereye geldi?
Bismillah.
Suriyeli oradan atlayacaksın. Bak ya 3 4 kalbi kalmış galiba.
Bir yemek bul bari, yemek ya.
Atlama.
Yemek yok. Yemek.
Ormana gitsene deli.
Suriyeli zombi eti var ya.
Ana doğru. Ama o zaman daha öyle, daha fazla ölürüz.
Ha doyurma. Hayır, karnını doyuruyor.
Ya kendini öldürsen kendini yersin.
Evet.
Ya ciddi misin sen?
Suriyeli'nin 4 kalbi kalmış arkadaşlar.
Az önce sen yorum dedin, like diyecek.
Like'ı biz önceden söyledik.
Evet, like'a söyledik. Arkadaşlar %100 ölebiliriz çünkü.
Yoruma Adem Deli yazın arkadaşlar.
Sakın arkadaşlar Yusuf deliyorsun.
Evet.
Sus lan.
Alem deli yazın çünkü.
Evet. Ha şimdi
Adem çok
Sakın.
buradan atlayacak,
deli.
Sakın atlama.
ölecek.
Adem suya atla, suya.
Suriyeli.
Suya atla.
Deneni.
Lan suya atla, suya atlama.
Deyim nasıl dev gibi yüksekten atladıysa suya, ben de onun gibi atlayacağım.
Atla atla atla.
Su bulursan atlarsın Suriyeli.
Atlama, video biter yoksa.
Ölersek.
Siz ölmeme çalışma oynuyorsunuz?
Evet.
Nerede lan? Heh.
22 tane bakırı nasıl almayı becerdin?
Kaç ne kadar?
Hı?
Ne kadar yani?
He.
Nam nam nam.
Cansız az.
Atlama oradan.
Zırhın var mı Adem?
Sakın atlama.
Evet arkadaşlar, bu yanımızdaki keltoş da Adem.
Tamam.
Adı Adem, lakabı Badem.
Tövbe.
Yorumlara Ceyhun Baba Pro yazın.
Bal badem. Evet.
Arkadaşlar %100 öleceğiz.
Adem senin süren bitmedi mi?
Ölür. Şimdi zombi gelecek. Şimdi Adem'i dövecek. Hayırdır yavrum diyecek.
Harbi ya, 4 canı kalmış adam domuz bile bulamıyor.
<laughs> Tabii çok kötü bir yerde doğduk.
Tabii kendisi domuz ya.
Oo, demir buldu.
Bakır bakır bu.
Allah Allah.
O bakır mı lan?
Demir demir.
Ya ağlamayın oğlum.
Demir mi?
Bakırdan 28 tane var bizde ya.
Bende de Minecraft var da buna benziyor galiba.
Ya
Abim de paralısı var.
Bendeki Minecraft daha güzel.
Ya konuşmayın.
çok demir almayacağım arkadaşlar çünkü.
Arkadaşlar buna like'larınızı sizin yorumlarınızı.
Lan 11 dakika olmuş, sırada Yusuf'ta.
Nasıl?
Al lan şunu.
Nasıl?
Geliyorum.
Yusuf dikkat et, sakın creeper'ın içine atlama.
Evet. Ya atla.
Doğru. Oh, koyun tavuğu al yoksa gebertirim.
Tavuk. Tavuk.
Hayır creeper. <laughs>
Arkadaşlar ölümden dönüyor.
Lan çık ama.
Asla.
Ölümden döndü.
Ya tavuğun eti nerede?
Dur Suriyeli.
O tavuğun eti bana lazım.
Oğlum sen burada nasıl zıplıyorsun?
Tavukları pişirmişiz.
Oğlum yeri nere?
Dur bir o zaman inventörüne baksa.
Ah!
Ne ya?
Çık.
Baba şeyim burada. Baba şeyim oğlum.
Koş koş koş. Koş.
Bak video bitecek Yusuf.
Koş, atlama oradan sakın. Kaç sadece kaç. Suriyeli kaç. Atlama bir.
Ya hiç kılıç yapmadınız mı?
Yaptık.
Demirden kılıç yapsanız o kadar demirin
Ya ama fırın yok.
Demirden eşyalar yapın.
Demir külçemiz var. Demirimiz yok.
Ya fırın yapsanız o zaman, deli misiniz?
Suriyeli taşımız.
Taş toplayın, her yerde taş var ya.
Yusuf bitti.
Yusuf başarırsın.
Hadi.
Allah, Enderman var.
Hayır, Enderman var. Koş koş.
Yere bak, yere bak.
Ana.
Örümcek var. Orada düşüyormuş bir de.
Hayır, Creeper koş.
Ben sizin gibi canavarları. Şimdi cansıza girip ben sizi bir netherite konuşuyorum.
Hayır. Atla. Hayır. Hayır.
Ben fırını burada mı yapıyorum?
Hayır.
Evet arkadaşlar. Videomuzdan yeni...
Ona lan.
O, bir dakika.
Işık. Dur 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 dur. Oynasın çocuk.
Abo.
Abo.
Yusuf diğer bakar mısın Yusuf?
Sakın atlama oradan.
Peşimde birisi var mı?
Hayır, yukarı çıkma, yukarı çıkma, yukarı çıkma, çıkma yukarı.
Tekne yapalım.
Lava atla lava.
Suya atla, suyu suya.
Bak ölürsün.
O bir çıkamayız.
Ha, öldü.
Allah'ın Suriyelisi.
Hayır. Oyun bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Hayır arkadaşlar.
Herkese görüşmek üzere.
Çocuklar buna Dreaming yapıp like açacak.
Görüşmek üzere.
Bir dakika arkadaşlar.
Bye bye.
Kurban sahur.